Evet dostlar, herkese merhabalar. Egenin Avcısı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün de yolumuz Turgutreis'e düştü. Bodrum Turgutreis. Burada hiç bilmediğimiz bir mera. Tabii bize deniz olsun yeter. Oltalarımızı kurduk. Attık. Şöyle Turgutreis Limanı'nın hemen çok yakınındayım. Oltalarımızı attıktan sonra bir tane çupra, artık İzmir'de genelde çupra diye avlanıyoruz ama burada artık ne çıkar bilmiyorum. Bir tanesini sülnes taktım attım. Bir tanesine lidaki fileto attım. Çünkü lüfer kofana varmış burada. Onun için deniyoruz bakalım. İnşallah güzel bir av olur. Güzel bir av çekimi olur bizler için. Dediğim gibi hiç bilmediğim bir mera. En azından denemeye değer. Denemek istedim burayı. İnşallah güzel bir av olur. Bana rast gelsin bakalım. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Oltamızın bir tanesine güzel bir vuruş oldu. Yani güzel bir vuruş derken yani küçük balık mutlaka vurdu. İkinciyi de vurdu. Tasmaladım ama sonuç alamadım. Sağdaki oltamızda bir dahaki fileto var. Bedenimizi hazırladık. Çelik beden zaten herkesin bildiği. Maalesef kofananı kopardı. O yüzden çelik beden yapıyoruz ki kofanada, lüferde sorunsuz bir av olsun. Rahatlıkla balığı çekelim diye. Şöyle etrafımızda bir gösterelim. Burada hemen bir tane kedimiz. Balığın kokusunu aldı. Hemen yanıma geldi. Bir tane balık yedirdik bakalım.
Evet arkadaşlar. Bir tane oltamıza küçük bir karagöz denk geldi. Bunu tekrar suya iade edeceğim. Hakikaten küçük vuruşlar var. Yani yengeç atıyoruz. <clears throat> Ondan sonrasında sülnez atıyoruz. Sülneze karagözler vurup vurup yemi götürüyordu. Bir tane denk geldi. Şimdi çektim. Ama çok küçük bir balık. Bunu suya salacağım. Suya iade edeceğim. Daha büyükleri gelsin. Bu bayağı küçükmüş. Hadi bakalım. Büyü de gel. Anında gitti. Anında kayboldu. Oltalarımızı gösterelim. Ufak ufak vuruşlar var. Hep karagöz, küçük balık. Çupra yok. Hiç çupra denk gelmedi. Çektiğim karagözü de zaten suya atıyorum. Bir tanesini gösterdim videoda. Yani çok küçük balıklar var. Karagözler en az bir 400 gram, 300 gram falan olsa yenecek boyda. Ya da en azından kabalidaki boyunda. Küçük balık. Bodrum'da hava güzel. Güneşli. Yerimiz nerede? Şevket Sabancı Parkı'nın hemen yanındayız. Limanın sol tarafı. Turgutreis Limanı. Ama gerçekten muhteşem bir deniz var. Deniz o kadar temiz ve güzel ki İzmir Körfezi'nde tabii bunu görmek mümkün değil. Bu kadar temiz bir su. İnşallah ileride İzmir Körfezi'nde de böyle tertemiz olur. Şöyle Turgut Reis'in yazısını da yakınlaştıralım. Turgutreis. Arabamız da burada.